Evet, bugün sizlerle beraber Cuphead'e devam ediyoruz ama bugün Cuphead'i bitirmek yerine veya geçmek yerine yapacağımız şey önceki kayıtlardan birinde arkadaşlar gizemleri aramak. Cuphead'in bir sürü gizemi var. Bu yüzden hemen gelin birkaç tanesini yapmaya başlayalım. İlkinde yapacağım şey arkadaşlar, patates boss'unda gizli bir tane phase varmış. Yani secret phase deniyor bunlara. Gizli bir tane kısım varmış. Ben de bunu geçmek istiyorum. Aa, yanlış yaptım. Evet. Tekrardan deniyorum çünkü az önce yanlış yaptım. Oradaki şeye vurmamamız lazımdı. Ben tabii yanlış yaptım az önce. Şimdi vurmayı kestim arkadaşlar. Hemen bakalım. Ve evet. Evet, bu doğru çıktı ama bu ne? Sadece bunu yapacaksa bu iyi bir phase o zaman. Yok. Fikrimi değiştirdim. Kötü bir phase. Neyse, ben oynamayacağım. İlk gizemimiz doğru çıktı. İkinci gizemimiz Ribby and Crocs'ta arkadaşlar. Yanlış silah aldım tabii ki. Ribby and Crocs'ta şöyle bir tane. Bu aslında hata olarak sayılıyor büyük ihtimal. Şimdi Speed alıyorsunuz. Regular'da girelim hemen. Daha fazla vuruyor olmamız lazım. Bakın, ayağına basıyoruz. Bakın, basacağımız kadar bastık. Eğilip vuruyorsunuz. Ve böylelikle çok fazla vurmuş oluyorsunuz. Artıdan iki tane kart alıyorsunuz. Ama bu saldırı geldiğinde de uzaklaşın. Hemen şöyle vuruyoruz. Hemen şöyle yaparak fazladan iki kart daha alıyoruz. Yani öyleymiş söylediklerine göre. Kaç tane kart aldığımızı bilmiyorum bu arada. Ve bakalım hemen phase bitecek mi? Daha kolay mı bitecek yani? Sanki yok ya. Bir daha deneyeceğim az sonra. Yok, bir daha deneyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen geldik. Şöyle girdik ayağa. Vuruyoruz. Hemen uzaklaşalım. Burada vurmamamın sebebi diğer phase'e geçer öyleyse. Daha fazla vurup diğer phase'e geçmemesini umacağım. Sanırım bu arada oldu. Hemen diğer phase'e geçmesi lazım. Yok ya, bu sanki fasafiso ama daha çok şey oluyor sanki. Daha hızlı E X kart falan alıyoruz. O yüzden buna doğru diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi buradayım. Burada arkadaşlar şöyle bir şey olması lazımmış. Bunu ben önceki videolarımda aslında göstermiştim ama tekrar yapmak istiyorum. Eğer bende Broken, Broken Relic var mı?
Olmaz mı? Hatta Divine Relic var. Şimdi biz bunlara doğru, bunu tabi bilgisayarda yapmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buralara tıklayabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere şöyle normalde tıklayabiliyorsunuz. Ben geçtiğim için bir kez olmadı. Şimdi siz bunlara tıklayabiliyorsunuz. Burada birincidir, ikincidir, üçüncüdür var. Bunlar size kelime söylüyor. Mesela bu aşağı sağ diyor. Her zaman değişiyor bu arada bu. En aşağı diyor. Bu da sadece yukarı çık diyor. Böyle böyle sıralamaya göre mesela ilki aşağı sağydı, biri aşağıydı, diğeri de yukarıydı. Ortadaki taşa göre bunları yapıyorsunuz ve sıradaki gizemimize geçelim. Gene arkadaşlar Divine Relic ile alakalı bir şey bu. Divine Relic normalde size böyle gelmiyor. Size Relic olarak geliyor satın aldığınızda. Ve garip bir ses çıkıyor. Hayaletli bir ses çıkıyor. Yani böyle nasıl denir? Uuu diye ses çıkıyor. Ama ben yedi tane boss geçtikten, hatta sekiz mi yedi mi bilmiyorum ama boss geçtikten sonra arka planda duyduğunuz müzik, hatta sesini açayım, çalmaya başlıyor. Bu müzik çalmaya başlıyor arkadaşlar. Ama ben şu anlık bu müziği sevmiyorum, o yüzden değişeceğim. Bir de arkadaşlar siz bunu yaptıktan sonra bakın, hatta size bir boss'ta göstereyim bunu. Boss'ta arkanızdan ruh gibi bir şey gözüküyor. Bakın. Tabii ben şu anda oynamak için girmedim ama her her farklı tuşa bastığınızda değişiyor bu arada silah. O biraz zor bir şey yani. Atıyorum X atma tuşuna bastığınızda değişiyor. Mesela Pea Shooter geldi. O zaman bir sonraki gizemimize geçelim. Bu arada ha bu arada ben size bir şey demeyi unuttum. Bununla beraber iki üç tane de charm geliyor. Yani Wellstone'dur atıyorum. Wellstone neydi? Smoke Bomb mesela. Wellstone'da arkadaşlar bossları böyle böyle parry'leyebiliyorsunuz. Ki gerçekten hiçbir özelliği yok bence. Bakın. Neyse bu kadar olsun. Bir sonraki gizemimize geçelim. Bir diğer hilemiz ise, buna hile denir, buna gizem denmez. Şimdi Kalamaria'nın ilk fezi, phase'ini geçtikten sonra bir şey oluyormuş. Yani bir hareket yaparak Kalamaria'ya hemen geçebiliyormuşuz duyduğuma göre.
Hemen o zaman ikinci phase'e gelelim. Ben ulti yapmıştım. Tekrar gördüğünüz üzere beş kartım doldu. Heh, buraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geçin. Tamam. Bundan sonra perilemeye başlıyoruz. Periledikçe arkadaşlar arkadan Kalamaria'ya da vuruyoruz. Şimdi arkadaşlar üçüncü phase'e geldiğinde Kalamaria ulti atmamız gerekiyor çünkü en arkaya geçiyor. Ve bakın geldi üçüncü phase'e, hemen arkaya geçeceği için bir tane attım. Şöyle duruyoruz. Ve böylelikle size bir şey yapamıyor Kalamaria. Bakın. Donduramıyor yani size. Öyle kalıyor. Bakın. Ve Kalamaria'yı da geçiyoruz. Neden Kalamaria'yı da geçiyoruz dedim ki? Bizim bir kere amacımız gizemleri test etmek. Neden Kalamaria'yı geçiyoruz dedim. Neyse. Diğer gizemimiz arkadaşlar Celeste Stage Play'de. Bunda da gizli bir tane son var. O onun için yani gizem dedim. Aslında ben neden bunu aldım ki, bu charm'ı? Miss Chalice'la hemen tırmanabiliyoruz oralara. Şimdi arkadaşlar size de yapmayı öğreteceğim bunu. Şu üstte gördüğünüz bebeklere çıkın, bekleyin azıcık. Bakın. İkisinde de bekleyin. Ondan sonra gizli şey oluyor. Bakın arkada ağlamaya başladı. Bakın mesela bebekler değil bu sefer rahipler bize bir şey atıyor. Bence bu da değişik bir phase olmuş. Yani normalde böyle phase'ler yapılması pek uygun olmaz yani. Farklı dinde insanlar da var ama yani bence güzel bir detay olmuş. Çünkü genellikle böyle oyunları Türkler yapmıyor. Böyle gizli phase'ler var. O yüzden bence yapmanızı öneririm. Bir diğeri arkadaşlar şeytanda oluyor. Şimdi şeytan boss'una girdiğinizde ilkinde D L C'yi bitirmeden şeytan boss'unu geçerseniz ya da D L C'yi kurmadan şeytan boss'unu geçerseniz size diyor ki kontratları veriyor musun vermiyor musun kanka? Eğer vermiyorum derseniz savaşa giriyorsunuz ama eğer veriyorum kanka derseniz burada iyi eğleneceğiz diyor ve bu sonla gözüküyor böyle. Sırf video için yaptım bu arada bu sonu. Ve bu oyundaki en kötü son arkadaşlar. Ben şeytana hep geçiyorum. Bu yüzden geçiyorum.
Ve bir daha sormayacak herhalde. Bakalım bir gene fight'a girebiliyoruz mu? Ha, girebiliyoruz, tamam. Bir de arkadaşlar gizli hitbox'lar var. Biraz da bunlardan konuşalım. Şimdi gizli hitbox'larda arkadaşlar gizli vurabildiğiniz yerler. Yani ne bileyim, şeytanın ikinci phase'ine geçmeden üçüncü phase'ine geçmek gibi düşünün. Hemen biz birinci phase'i geçelim çünkü ikinci phase ile alakalı. Tekrardan deniyorum çünkü az önce öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şey, şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu birkaç kez daha deneyeceğim video dışında. Olduğunu size göstereceğim tabii. Ama daha çok böyle bugünlük bu kadar video olsun. Yani size gösteririm tabii ki, ondan sonra bitiririm. Ama yani bundan daha uzun video yapmak istemiyorum çünkü öyle de olmuyor. Yani ikinci part yapmak istiyorum bunun için. Eğer beğenirseniz tabii. Ha tamam. İkinci phase'e geldik arkadaşlar. Bakın burada bu uçta duruyorsunuz. Güya denilene göre böyle olması lazım. Neyse ben düştüm. Olmuyormuş böyle bir şey. Bu gizemmiş yani. Bu gizem falan değilmiş. Bu tamamen fasafisoymuş. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda eğer beğenirseniz, like atarsanız, abone olursanız bir sonraki bölümde daha çok gizem göstereceğim. Ve eğer isterseniz yorumlara şey yazın, ne denir? Ben, ben de şöyle bir seri düşünüyorum. Şimdi ben o kadar büyük bir oyun geliştiricisi olmasam da arkadaşlar gene bir iki şeyler yapıyorum. Yani yeni bir oyun çıkartmayı da aslında düşünüyordum. Çıkartamaya da bilirim. Bilmiyorum. Ama eğer bu videoya güzel bir like gelirse, bakın like, bir de abone olun. elli ya da yüz aboneye geldiğimizde Cuphead'i yapacağım bakın. Cuphead'i direkt şeyde yapacağım. Ya da şey yaparım. Ne denir? Cuphead'i en kötü Cuphead oyunlarını bitirdim yaparım. Yani Scratch'te bir sürü böyle oyunlar var. Ben de bunu zaten ekrana çıkan kanaldan gördüm. Dedim ben niye yapmayayım? Ben de zaten Turbo Warp üzerinden geliştiriyorum oyunları. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.